Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yoksa cahiliye devrinin hükmünü mü istiyorlar? Gerçeği kesin olarak bilip kabul eden kimseler için Allah'tan daha güzel hüküm sahibi kim olabilir? İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah katında insanların en sevimsizi şu üç sınıftır. Harem bölgesi içinde günah işleyen, İslam dini içinde cahili adetlerini uygulama, yaşatma arayışı içinde olan ve haksız yere başka birinin kanını dökmek isteyen. Bugünkü duamız, Rabbimiz günahlarımızdan ve işimizdeki aşırılıklardan ötürü bizi bağışla. Sebatımızı arttır. Kafir topluluğa karşı bize yardım et. Bugünkü fetvamız, dövme yaptırmak caiz midir? Vücuda iğneler batırılıp, açılan deliklere boyalı maddeler konularak yapılan dövme, eski çağlardan beri yapılan bir cahiliye adeti olup, sağlık açısından zararlı olduğu gibi dinen de yasaklanmıştır. Nitekim dikkat çekmek, daha güzel görünmek amacıyla yaratılıştan verilmiş olan özellik ve şekillerin değiştirilmesi, İslam dininde fıtratı bozma kabul edilerek yasaklanmıştır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vücuda dövme yapmak, dişleri incelterek seyrekleştirmek gibi ameliyeleri yaratılışı değiştirmek, fıtratı bozmak kapsamında değerlendirmiş ve bunu yapanların ve yaptıranların Allah'ın rahmetinden uzak olacağını bildirmiştir. Dolayısıyla dövme yaptırmak caiz değildir.